Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Galatasaray Atletico Madrid maçı <laughs> Madrid maç yapacağız. 3 gündür video atmama sebebi arkadaşlar yorgunum. Video atmaktan bıktım yani. Ama ara ara shorts yaptım. Burası kadrola. Ben kadro düzeltip geliyorum. Evet abi, kadroyu ayarladım. Neyse, maça başlayalım biz.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Aga ben şu spikeri kapatacağım ya.
Performans sergilemesini gözle bekliyoruz. İşte
Evet arkadaşlar, kapattım. Şimdi başlayalım. Dur. Zorluk yine hard. Hard değil yani. 3 top. 3 top. Direkt başladık. Aha Ndombele. Ama offside yani. Bir orta koyuyorsun. Gol oluyor ama offside. Şimdi Fenerbahçe ile konuşulan adam neyse. El Salvador. Ne diyor lan? Icardi. Icardi. Ananı sikeyim. Uzaktan füze göndermeye çalışacağım bu maç. Griezmann yapmışlar amına koyayım. Antoine Griezmann'ın adını. Ur amına koyayım. Lan ur dedik AMK. Dikkat ederseniz çok fazla küfür etmeyeceğim. Çünkü babam yan odada ve beni iker. İker. Evet. Tango Ndombele. Wilfried Zaha. Zaha ananı sikeyim. Çocuğu. Küfür etmeyeceğim dedim. Aga Sivas'la berabere kalınacak. Uran bana. Alırsın. Alırsın. Orospu çocuğu hareket yapma. Depal var. Kayarım biz de amına koyayım. Şika Bahçe maçında Şika Bahçe'nin yaptığı foller. Ananı sikeyim. Onunu sikeyim, yiyorduk lan. Harbi yiyorduk abi. Orospu çocuğu Griezmann orada topu her an alabilir. Davinson Sanchez, Sacha Boey. Mateus Martins siktiler orada. Sen de bir zahmet forvet or çocuğu. Bak nasıl sikti biliyor musun? Çok böyle lamine ne yapabilir? Böyle adamı sikerler. Şimdi çok konuşulan Fenerbahçe'de adam. Oha ya.
Orospu çocuğu. Onu sikerim. Gel buraya. Atamazsın. Atamazsın. Kalede Muslera var oğlum. Hayırdır lan. Griezmann şöyle sana bir çalım atayım. Şöyle bir uzatayım Ziyech'e. Ziyech oradan bir gol at. Şaka yaptım. Torreira. Vurdurmadılar orospu çocukları. Neyse. Beyler. İzle gol bu. Onuru orospu çocuğu. Aa! Kendi kalesine gol attı. Kendi kalesine gol attı. Beyler kendi kalesine gol attı. Gerizekalı. De Paul kendi kalesine gol attı. Nelson olsa kendi kalesine atmazdı. Aha Ziyech. Ziyech. İki gelir mi? Ziyech. Ziyech. Ya Rabbi. Evet arkadaşlar, iki gol de geldi. Şimdi uzaktan gol atmaya çalışacağım. De Paul kendi kalesine gol attı. Gerizekalı mal. Aga Matip en son Liverpool oynuyordu aga. Nereye gitti ki? Ne arkadaşlar, bugün bu arada Free Fire videosu gelecek. Başladım şu an, level kasıyorum. Level kasıyorum Free Fire'da. Gelebilir bugün. Saat şu an 2. Ne ikisi amına. Bol bol videolar gelecek hafta sonları. Bir de 15 tatilde
Ne yapayım?
Gol yedik beyler. Neyse bir şey olmaz, 2-1. 2-1'de bir şey olmaz, böyle geldi. Konuşurken ben baskı yapıyordum bile. Konuşurken gol yedim. Neyse. Beyler gidin. İleri gitsene gibi al. Aha Tete. Tete Tete Tete. Tete Tete Tete. Tete Dream'in sikim Tete. Şaka yaptım. Dream'in ki. Şimdi Ziyech vurmadı. Leroy Sané. Aga bak. FIFA'da simülasyon yapıyordum. Tabi şimdi bulamazsınız. Videosunu da çekemem. Muslera. Ha. Fernando Muslera. Kale boş. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu kalene gitsene. <coughs> Sikecekler adamlar bizi. Şunu kapat ya. Değişiklik ne amına koyayım. Kariyer modu mu oynuyoruz? Ne değişikliği?
Ya ne Mertens'i amına koyayım? Ne Icardi çıkıyor? Hayırdır? Kim kimi çıkartıyor yarram? Bu arada önerin arkadaşlar, takım önerin. Derken ananı sikeyim. Dal dal dal. Adama dal o çocuğu. Ya ne değişikliği ya? Kapat şunu. Tete Tete çok driblingi var. Tete. Tete! Aa, kendi kalesine yine gol atıyor. Abi kendi kalesine gol atıyor adamı. Baksana abi. Amına koyayım, kendi kalesine şut çekiyor. <coughs> Ya kapat şunu ya. Tamam gitsin. Mertens, Kerem Demirbay, Kerem, Kerem. Amına koy. Neyse Tete yerine Kerem girsin. Kerem gol atar mısın? Kerem o sırada Kerem. Ulan sen de misin? Oy! Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Orospu çocuğu oblak. Röveşata. Röveşata'ya kalksana bu çocuğu. Neyse. Beyler verdik. Neyse arkadaşlar, maç bitti. Like atmayı unutmayın. Bay bay dur. Depol Memis. Memis. He, kendi kalesine gol attı işte. Videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bay bay.